Yepyeni bir videodan herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün jungle'da AP Volibear oynayacağız ve karşı jungle'da Rammus. Bakalım nasıl bir maç geçecek, hep beraber izleyip göreceğiz. AP Volibear'ı birkaç maç oynadım arkadaşlar. Gerçekten çok güçlü. Sizlere de tavsiye etmek amacıyla bu videoyu çekmek istedim. Char zaten W'su sayesinde jungle'ı hızlı temizliyor arkadaşlar. Ultisi ve Q'su sayesinde çok rahat gank atabiliyor. O yüzden alıp oynayabilirsiniz. Yani böyle düşük elo'dan falan çıkamıyorsanız kesinlikle işinize yarayacak bir şampiyondur. Darius flash attı. Flash attığını gördüm. Ama canı çok fazla. Oraya gitsem kesemeyebilirim. Sadece flash'ın olmadığı aklımızda bulunsun. Ha, kuleye vurmak isteyecek galiba. Tamam, beni gördü arkadaşlar. Burada ward'u var. Buraya şimdi gank atamayız ama ilerleyen dakikalarda gank atmayı deneyebilirim. Yani Darius'un flash'ı olmadığı süre boyunca. Buna smite'ı koyacağım. Risk atmak istemedim. Direkt aşağıdaki scuttle'a koşalım abi. Rammus bu tarafta, dikkat et. Bak ping atıyorum. Map'e bak. Şimdi bunu aldıktan sonra bot lane'e bir gank deneyebiliriz. Sen benim Gromp'uma girmişsin. Gir bakalım. Ben de senin bot lane'ine gireceğim şimdi. Tamam abi, bu adamın direkt flash'ının olmadığını gördüm. Flash attı çünkü şuradan şuraya geçerken. Flash mı attı, E mi attı tam seçemedim ama büyük ihtimalle flash attı arkadaşlar. Direkt o yüzden kafasına flash'ı koydum. Bizim Shen gene öldü. Ah be kardeşim, birazcık dikkatli oyna şu oyunu. Şimdi burada base'e atalım arkadaşlar. Zaten alacak jungle camp'imiz kalmadı. Şu Shen'i rahatlatmak istiyorum. Tamam, kestiler Rammus'u. Shen'e oynamak istiyordum da karşı bot lane çok agresif oynuyor arkadaşlar. Bunları cezalandırmamız lazım. Büyük ihtimalle eriklerini almaya gittiler. Erikleri aldıktan sonra tekrar gelirler buraya. Ama canları çok azmış lan, dur bakayım. Koş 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 koş, dive atın bunlara. Lan adam base'e gitti be. Abi ben erikleri alıp gelecekler diye düşündüm ama adamlar base'e gidiyormuş. Mid'e yürüyelim abi. Pardon, yanlış yere attım ping'i. Mid'e geliyorum. Kes onu, kes onu. Aa, öldü E'ye, güzel. Şimdi arkadaşlar Blue'yu kurtlar alacağım. Daha sonra red'imi alacağım. Base atacağım. Bizim bot lane öldü. Darius'a gank atmak isterdim de. Adamın canı full. Shen'e de güvenemiyorum şu an. Artı beni gördü sanırım. Bak bak, çok tehlikeli hareketler yapıyorsun sen.
Ya bunu yaptığına pişman olacaksın. Şimdi olmasa bile ilerleyen dakikalarda pişman olacağım. Sen ne bana ping atıyorsun? Ne yapabilirim sana? Can mı basayım gelip? Allah Allah. Benim şu an ejderden önce üçlü kuvveti bitirmem lazım. Bu arada arkadaşlar ilk item üçlü kuvvet alacağız. Daha sonra AP devam edeceğiz. Tamam, item bitti abi. Base atalım. Bu adam çok toksik oynuyor. Şunu da bir mute'layalım. Az önce de küfür falan ediyordu. Şimdi arkadaşlar aklıma geldi de şu haritaya tıklayarak yürüme olayını sormuşsunuz. Şu red'e vururken göstereyim abi size onu. Şurada bir yerde olması lazım onun. Otomatik mini harita yönlendirmesi diyor arkadaşlar. Bunu açtıktan sonra map'te tıkladığınız yere doğru char yürüyor. Gel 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 gel. Ultim var, dive atalım buna. Lan E düşmedi bir türlü yere. Düşseydi onu da alırdım. Rakan benim ultime kafa attığı için onu kesmek zorunda kaldık arkadaşlar. Nereye? Nereye yani? Öyle rahat bir şekilde kaçabileceğini mi zannettin? Geliyorum, bunlara da oynarız abi. Geldim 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 geldim. Ulti gel artık. Rakan bir canlı oradan kaçıyor ama. Tamam, kaçamıyormuş. Gel buraya, sen de kaçamayacaksın. Sen de kaçamayacaksın. Gel abi, ejder alalım. Gel gel, gitme Beyze. Ah be güzel kardeşim. Keşke gelseydin buraya. Bana niçin ejdere yardım etmiyor kimse? Tamam, aldık ejderi. Geliyorum buraya şimdi de. Al onu, al onu. Öldü mü? Güzel, öldürdü. Bende kaldı kill. Vurun abi middeki kuleye. Vurmayın, minyon yokmuş. Ben birazcık jungle'ımı temizleyeceğim. Daha sonra bayağı bir para birikecek bizde. O paraları da güzelce ne harcarız arkadaşlar. Ben jungle'ımı temizlerken siz de videoya bir like bir yorum atarsanız çok sevinirim. Aa, ne yapıyorsun lan sen?
Abi ne gerek var yani ultiye, flash'a? Öleceksin zaten. Düzgünce öl işte. Mid'de aksiyon aramaya gerek yok. Ben çünkü jungle'ımı temizleyeceğim. Bu camp'ler bayağıdır duruyor arkadaşlar. Farmda geriye düşmemek için mecburen almam lazım bunları şu an. Oo, bunlar gitmiş. Base atalım abi. Scuttle da gitmiştir büyük ihtimalle. Oraya bakmaya gerek yok. Geliyorum oraya. Şimdi arkadaşlar biz Rabadon'u da bitirdikten sonra tek başımıza Baron alabilecek duruma geleceğiz. Buraya oynarız bence. Lucian'da flash yok. O yüzden kafasına şöyle atlayalım. Keşke atlamasaydım yani. Rammus da beni takip etti. Akali de geldi buraya. Hepsi bendeydi. Şimdi arkadaşlar benim fark ettiğim bir detay var. Shen'in ultisi duruyor. Yani bu ultisi yeni mi geldi yoksa az önceki teamfight boyunca ultisi var mıydı bu adamın? Abi kasetini haritadan sildiler. Rakan AP mi kasmış, ne yapmış? Aynen. Manyak herif ya. Tek atıyorlar. Geliyorum geliyorum. Bunları kesip ejderi alabiliriz. Vur abi buna da. Öldü. Nerede devamı? Akali var burada bir yerde. Tamam, Akali'yi öldürmüş zaten. Ejder alabiliriz arkadaşlar. Alev ejderi öncesi 3 ve 5 çok kötü bir fight yaptı adamlar. Free'den ejderi kazandık. Bizim işimize gelir. Şu middeki kuleyi düşürelim artık. Adamlar her yerden kule açmış. Biz hiç kule açamamışız. O kadar kill'de öndeyiz ama kulenin önünden çok gerideyiz arkadaşlar. Bir türlü açamıyoruz ki adamlar her yeri çok güzel tutuyor. Neyse biz base'imizi atalım abi. 3K para var. Nashor'u bitirelim. Ölme sakın burada. Ben çıkıyorum bak. Ben base'e gidiyorum. 3K param var. Yanlış adamı stunladım ama vurun abi kimseye. Hayır, ölmek istemiyorum. Rakan'ın AP'si çok vuruyor. Vur abi buna, vur vur vur, kes bunu.
Gel buraya. Yat lan aşağı. Sen onunla uğraş kardeşim, ben barona giriyorum. Can çalmamız var zaten. E'den de shield alacağız. Bu baronu rahat bir şekilde alırız arkadaşlar. Bir tık satmış gibi olduk da sonradan toparladık. Şu ward'u kes, ward'u. Ward'u kes, ward'u. Sen niye E atmıyorsun ki bak. Aa, çıldırtacaklar beni. Sen ultiyle gelirken niye E'sini spamlayarak gelmedi? Niye çıktığı gibi E basmadı? Yani çok aklımda deli sorular arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun ya? Smite'im yok, çabuk alalım derken geldi. Vallahi smite yok. Smite yok da bizim çocuk aldı. Demin öldük ama en azından baronu kaptırmadık. İyi tarafından bakalım arkadaşlar. Abi ping ward bence Akali W içerisindeyken göstermesi gerekiyor. Alışkanlık olmuş, sürekli Akali W bastığı zaman ping ward basıyorum da göstermiyor. Geliyorum geliyorum, bak satıyor bu şu an. Stunladım abi, vur vur vur. Vur, kes bunu, kes, öl artık. Tamam, bu da öldü. Lan bu kalkan ne? Güzel abi, bu adamlar Ejder ve Baron öncesinde satıyorlar. Şu an Ejder'i alabiliriz arkadaşlar. Üçüncü ejderimiz olacak. Siz de midden kule açın. Sen de git şuradaki kuleyi aç. Gelme gelme, git kuleyi aç. Git lan, git kuleyi aç. Hah, git yürü, yol al. Ben bunu tek başıma alırım. Rakan geliyor ama gelsin, sıkıntı yok. Rakan inşallah Ejder'e 1.5K candayken tek falan atmaz. Çaldın mı lan? Gel lan buraya. Bir an var ya çalacak diye falan korktum da çalamadı arkadaşlar. Şimdi middeki minyonları pushlayalım, daha sonra base'imizi atarız. Rabadon bitti çünkü. Bu arada arkadaşlar videodan keyif alıyorsanız video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca videosunu çekmemi istediğiniz şampiyonlar varsa onları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Önceki videolarımı yorumlarına bakarken bir arkadaşımız Volibear istemişti. Bu Volibear maçı da o kardeşimize gelsin. Şimdi bir tane tank item alalım. Birazcık tanklaşalım ve kendimizi koruyalım arkadaşlar. Ayakkabıyı da büyük ihtimalle Zhonya yapabiliriz. Zhonya mantıklı olur çünkü Akali falan tek atıyor abi. Bak şu an bunlar çok ayrık oynuyorlar. Tek yakaladığımızın kafasına çöküp kesebiliriz bence. Veya şu an kademe ejder çıkıyor. Kademi de alabiliriz. Sen bir anda dönüp onu tekledin mi diyecektim. Tekleyemedin. Tamam, öldürdüler en azından.
Pink Ward'u keşke ejder atsaydım. Ejder'in yakında ward var mı diye bakardık. Aa, geliyorum geliyorum geliyorum. Lan lan lan. Yeteri kadar can çekemedik. Aslında hiç can çekemedik arkadaşlar da. Ya en azından Akali'yi çıkardık aradan. Kadim'den bana görüş verirlerse ben girip çalabilirim. Eksikler abi, kes bunları. Ya Allah belanı vermesin senin Rammus. Akali oyun bitiriyor. Akali oyunu bitiriyor. Akali'ye dönün, Akali'ye dönün. Lan hayır. Hayır, tut maçı tut. Abi adam gitti maçı bitirdi. Aa. Diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Tutamadılar. Lux Q'sunu M'sunu kaçırdı. Bir şeyler oldu orada. Ya aslında orada Rammus'u kovalamak yerine ben base'e dönebilirdim. Veya bilmiyorum yani nasıl bir şekilde tutabilirdik ama nasıl tutacağımızı şu an düşünmek istemiyorum arkadaşlar. Diyecek bir şey yok. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videodan çıkarken video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada 37K damage atmışız. Ne kadar umurunuzda bilmiyorum ama. Yani böyle işte, fazla uzatmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.